Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 5. sınıf fen dersiyle karşınızdayız ve yanımızda Maltepe Başarı Merkezi'nden Dilan hocamız var. Ne işleyeceğiz hocam?
Bugün de artık devam ediyoruz arkadaşlar. Kütle ve ağırlık konusuna giriyoruz. Devamındaki konumuz. Hadi bakalım. Tabii bunları öğrenmeden bir öncesinde aslında arkadaşlar önce şu kuvvetten bir bahsetmek istiyorum. Yer çekimi kuvveti. Bu çok önemli çünkü bunlarla bağlayacağız şimdi bunu.
Hı hı.
Dünya, yer küre yani üzerinde bulunan cisimleri ne yapar? Hep kendine doğru çeker. Şimdi biz bu ne yapıyoruz? Ayaklarımızı yere basıyoruz. Eğer gidip de uzaya savrulmuyorsak bunun sebebi aslında yer çekimi kuvveti. Dünyanın her yerinde yer çekimi kuvveti nereye doğru? Yerin merkezine doğru.
Merkezine.
Sanki merkezde bir güç var ve bizi hep içine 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 çekiyor gibi düşünün.
Hı hı.
Yukarıdan bırakılan bir cismin yere doğru düşmesi de bize aslında yer çekimi olduğunu kanıtlıyor. Yani kalemi bıraktım, düştü. Yer çekimi. Yer çekimi kuvveti dünyanın merkezinden uzaklaştıkça azalıyor. Yani ben ne kadar yukarı yukarı yükselirsem, hani böyle kuş gibi havalanmak gibi düşünün. Ne yapıyor beni? Çekme gücü azalıyor. Bu sinyal gibi. Hani telefonların da sinyali gittikçe zayıflar ya.
Bazdan uzaklaştıkça.
Heh, aynen. Ama yerin merkezinde dünyaya yaklaşırsanız da artıyor. Şimdi gelin buradan devam edelim kütleyle. Kütle ne demek? Bir maddenin değişmeyen miktarı. Yani maddenin sahip olduğu tanecik sayısı. Mesela şu an benim iki kolum, iki bacağım var. Beni alsanız buradan işte nereye diyelim, İstanbul'dayım şu an. Bambaşka bir yere, Ankara'ya götürse, Ay'a mı götürelim?
Ay'a. <laughs> Ay'a götürelim.
<laughs> Dünya dışına götürelim. Tamam.
Evet.
Yine benim iki kolum, iki bacağım var değil mi? Bende azalan bir şey var mı?
Hı. Yok.
Yok. O zaman diyeceksiniz ki senin kütlende de azalan bir şey yok.
Hı hı.
Aslında kütle benim için bir bütünlüğü, yani bir tanecik sayısını ifade ediyor. Böyle düşünürsek daha iyi anlayacağız.
Hı hı. Anladım. Halbuki ayda yer çekimi kuvveti daha düşük olduğundan ağırlığınıza baktığımızda orada daha düşük çıkacak.
Heh. Şimdi ağırlık deyince bambaşka bir şey. Bir maddenin kütlesi bulunduğu konuma göre değişmeyen bir şey. Çünkü tanecik sayınız değişmiyor.
Hı hı.
Sizden yani kolunuzu kesmedilerse koparmalarınız bir şey yok. Her yerde aynı. Deniz seviyesinde, bir dağın zirvesinde ya da uzayda kütle aynı kalır. Bunu hiç unutmayın. Kütlenin birimi, bakın dikkat edin, neymiş? Kilogram veya gram.
Hı hı.
Kütleyi hangi harfle gösteriyormuşum?
M.
M. Bu da bunun gösterimi. Lütfen dikkat edelim. Eşit kollu teraziyle ölçülür. Zaten geçmişten biraz biliyoruz.
Hı hı.
Gelelim ağırlığa. Şimdi bir cisme etki eden yer çekimi kuvveti dedik ya, dünya, yer küre bizi içine doğru çekiyor. İşte o çekim kuvveti benim için ağırlığı ifade ediyor. Bir cismin ağırlığı neye bağlıymış hocam? Cismin kütlesine, yerdeki yer çekimi kuvvetine.
Kütlesine ve bulunduğu yerdeki yer çekimi kuvvetine.
Çünkü her yerde aynı değil arkadaşlar. Yani şu an bulunduğum yerde farklı, işte bir dağın zirvesinde farklı. O yüzden buna dikkat edeceğiz.
Hocam çok özür diliyorum. Burada ek bir bilgi. Siz de kaleminizin ağzını kapatın ölmesin.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki. <laughs>
Hani dünya hafiften geoid şekildedir diyoruz ya.
Evet.
Merkeze baktığımızda burada ekvatorda merkeze uzak olduğumuzdan, hani hocamız az önce dedi ya, uzaklaştıkça yer çekimi azalır.
Evet. Az sonra onu bahsedecektim hocam.
Öyle mi?
Evet, <laughs> orada isterseniz yapalım.
<laughs> Burası kutuba doğru yaklaştıkça yer çekimi artar ama ekvatorda azalır.
Evet, çok güzel. Harika.
Tamamdır.
Şimdi ağırlığın birimi neymiş arkadaşlar? Newton. Yine Newton'a ithafen konmuş.
6. sınıfta çok iyi dinlemişim.
<laughs> Evet.
<laughs>
Ağırlığı hangi harfle gösteriyorum? G. Sizce bu nereden geliyor olabilir? Hadi bakalım bir de bunu tahmin edin.
Gravity.
Harikasınız.
Yer çekimi yine.
Evet. Hatta böyle bir film var.
Evet.
İzlemeyen arkadaşlara önerilir. Dinamometre ile ölçülüyor ağırlığımızda. Bunu da unutmayalım. Kütle eşit kollu terazi, ağırlık dinamometre.
Hı hı.
Şimdi ağırlığı dedik ki bulunulan ortama göre değişir. Neden? Çünkü sizin yerin merkezine olan uzaklığınız çok farklı olabiliyor. Mesela dünyanın şekli az önce hocam söyledi.
Hı hı.
Şöyle biraz
Bu kadar değil de <laughs> gene gölge.
<laughs> benim çizimlerimi bilirsiniz.
Kutuplardan basıktır dünya.
Basık, evet. Kutup noktalarından basık, ekvatordan da şöyle şişkin.
Şişik.
Tabii bu kadar geniş değil, evet. O zaman ne oluyor biliyor musunuz? Yerin merkezini şurası alırsak şu mesafe çok daha kısalıyor ama bu tam dünyanın ortası dediğimiz ekvatoru temsil eder arkadaşlar burası. Bu mesafe daha da uzaklaşıyor. Yani yakın olan bir yerde ne olur çekim?
Hı hı.
Daha fazla olur.
Yüksek.
O zaman mesela bir zürafayı dünyanın tam kutup noktasına koyduğunuzda ne kadar çıkmış?
20 Newton.
20.000 Newton. Ama bir ekvatora koyduğunuzda 19.950 Newton.
Biraz daha az.
Evet, tabii o kadar çok büyük bir şey beklemeyelim.
Yani sırf daha düşük kilo çıkmak için yer taşınmayı düşünmeyin.
Peki mesela biz deniz seviyesindeyiz şu anda. Biraz daha yukarı çıkarsak dağlara doğru çıktığımızı varsayalım. O zaman ne olacak benim için yer çekimi kuvveti gittikçe düşecek.
<laughs> Düşecek. Hı hı.
Yani benim ağırlığım azalacak. Dünya üzerinde bulunan 1 kilogramlık cisimlere yaklaşık 10 Newton'luk bir çekim uyguluyor. Bakın kilo başına 10 Newton. Yani farz edelim işte kaç kilosunuz? İşte 50 kilosunuz. O zaman kaç Newton'luk bir çekim uygulanır?
500.
500 Newton. İşte böyle. Yani dünyadaki kütlesi 1 kilogram olan bir cismin ağırlığı yaklaşık 10 Newton. Aynı şekilde 5 kilogram olan bir cismin ağırlığı da 50 Newton. Direkt 10'la çarparak bulabiliyorsunuz.
Hı hı.
Ve her gezegende, bu sadece dünyaya has bir şey değil arkadaşlar. Bir yer çekimi kuvveti var. Onların da bir kütleleri olduğu için buna bağlı olarak da bir çekim güçleri olduğunu söyleyebilirim. Ve o yüzden sizin her gezegendeki ağırlığınız farklı hocam. Hani Ay'a gittiğimizde şöyle yürüyüşler vardır böyle havalanır gibi.
Hı hı.
Neden? Çünkü oradaki aslında çekim çok daha az oluyor. Bir gök cisminin kütlesi ne kadar büyük olursa cisimlere uygulayacağı yer çekimi kuvveti de o kadar fazla olur. Sizce o zaman Ay'da mı biz daha fazla yer çekimine maruz kalıyoruz, dünyada mı?
Dünyada.
Tabii dünyada. Çünkü dünya çok daha büyük.
Hı hı.
Hatta bakın arkadaşlar şurada Jüpiter'den söz edebiliriz. Kilogram başına 23 Newton'luk bir şey uyguluyor. Evet.
Yer çekimi uyguluyor. Tabi burada kütlesiyle de alakalı şunu da düşünelim.
Hı hı.
Bazen de şunu düşünebilir öğrenci.
Tabii.
İyi de bu çok büyük. Merkeze çok uzak insan.
Hı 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 hı.
Merkeze uzakken daha az yer çekimi uygulaması gerekmiyor mu? Ama öyle bir kütle var ki maşallah Jüpiter'de beton gibi yapışırsın böyle yere.
Değil. Evet. Aynen öyle. <laughs> Aynen. Yani kendimizi ne kadar ağır hissederiz düşünemiyorum.
Evet.
Mesela bir astronotu hayal edelim. Dünyadaki ve uzaydaki kütlesi ne olmuyor? Asla değişmiyor. Çünkü sizden bir parça eksilmiyor. Aynı. Ama dünyanın yer çekimi arkadaşlar, bunu böyle kabul edeceğiz. Ayın yer çekiminin 6 katı. Yani dünyada aydan 6 kat daha ağır çıkarsınız. Bunu unutmayalım.
Şimdi hadi bakalım öğrendiklerimizi bir değerlendirelim. Dünyanın üzerinde bulunan cisimlere uyguladığı yer çekimi kuvvetine ben ne diyeceğim?
Ağırlık.
Ağırlık diyeceğim. Çok güzel. Peki kütle neyle ölçülüyordu?
Dinamometre.
Miydi?
Terazi.
<laughs> Evet.
Terazi.
Eşit kollu teraziyle ölçülüyor.
Terazi. Birimi kilogramdır.
Çok güzel. Birimi de kilogram.
Ağırlığın birimi Newton'dur.
Çok güzel.
Newton der.
Newton.
<laughs>
<laughs> Olur o küçük hatalar. Deniz seviyesinden yukarı çıkıldıkça cisimlere uygulanan yer çekimi kuvveti, uzaklaşıyorum, azaldı.
Azalır.
Kütle bulunulan yere göre ne yapmaz?
Kütle değişmez.
Kütle değişmiyor.
Tanecik sayısıyla alakalıdır demiştiniz.
Çok güzel. Evet.
Kolumu kesmiyorsanız.
Aynen. <laughs> Eksilmiyorsak. Bir cismin ağırlığı kutuplarda
Yüksek, ekvatorda düşüktür.
evet, fazla, kutup ekvatorda azdır diyelim. Şimdi bir test sorumuza devam edelim. Aşağıda verilen ifadelerden hangisi kütle için söylenemez? Kütle eşit kollu terazi ile mi ölçülürdü?
Doğru.
Doğru. Cismin bulunduğu konuma göre değeri değişir miydi?
Hayır, bu ağırlıktı. Çünkü kütlede tanecik sayısı değişmeyeceğini düşünmüştük.
Çok güzel. Cismi etkeden yer çekimi kuvveti miydi?
Hayır, o da ağırlıktı.
Ağırlıktı. O zaman cevabımız... Ha, söylenemez soruyormuş, özür dilerim hocam. <laughs> C.
Tüh, hepsini doğru çözdükten sonra.
<laughs> Olsun. Tabloda boş bırakılan yerleri dolduralım. Hadi bakalım şimdi beraber yapalım hocam. Hatta sizden yardım alayım.
Dünyadaki ağırlığı 600 Newton.
Çok güzel.
Şuradan başlayayım.
Tamam.
Aydaki kütlesi kütle değişmez.
60'sam 60'ımdır.
Aydaki ağırlığı, aydaki yerçekimi kuvvetini bilmem lazım.
Dünyadakinin, şöyle dünyadakinin 6'da 1'i.
6'da 1'i doğru söylemiştiniz.
Evet, bu bir.
Aydaki kütlesi 120 kilogramsa burada da 120 kilogram.
Çok güzel.
Dünyadaki ağırlığı 10 ile çarp 1200 Newton.
Çok güzel.
Aydaki ağırlığı bunun 6'da 1'i 200 Newton.
6'ya böldük. 200.
Dünyadaki ağırlığı 36 Newton olan birisi 36 kilogramdır.
360. Çok.
Pardon, 360. Dünyadaki kütlesi de 36 kilogramdır. Kütle değişmez.
KG yazalım hocam da onu çocuklar şey yapmasın diye.
Doğru.
Evet.
360 Newton aydaki ağırlığı 6'da 1'i 60 Newton diyebiliriz.
6'da 1'i. Çok güzel. Bu şekilde kendiniz de mesela sayılar yazabilirsiniz arkadaşlar. Böyle yapmanız mümkün.
Kütlenizi ve ağırlığınızı yorumlara yazın bakalım. Ayrı ayrı göreceğiz.
Hadi bakalım.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.